Evet, bu derste öteleme ve dönme ile ilgili bazı sorular çözelim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir sorumuz var. Bunu merkezil olmayan elips kısmında bunlardan bahsetmiştik. Fakat bunların ötelemeler yardımıyla nasıl çözülebileceğini görelim. Şimdi burada tabii x eksi 1'in karesi artı 4 çarpı y eksi 2'nin karesi eşittir 4 şeklindeki elipsi. Bunu daha basit hale getirebiliriz. Ne diyeceğiz? X eksi 1'e x üssü, y eksi 2'ye de y üssü diyelim. Aslında burada yaptığım bir öteleme arkadaşlar. Yani ben x, y noktasını, x üssü noktasını nasıl belirliyorum? X eksi 1, yani x ekseninin bir noktayı bir birim geriye, x ekseninde sola ve iki birim aşağıya doğru indirmek anlamına geliyor bu. Yani benim buradaki öteleme dönüşümüm bu. Öteleme dönüşümü. Hani bunu öteleme dönüşümü olarak ele almadan da çözebilirsiniz tabii ki. Fakat burada ben ötelemenin bir uygulaması olarak bunu göstermek istiyorum. Bunu yerine yazdığınız zaman ne olacak arkadaşlar? X üssünün karesi artı 4 çarpı y üssünün karesi, o da eşittir 4. Her tarafı 4'e bölersem x üssünün karesi bölü 4 artı y üssünün karesi, o da eşittir 1 şeklinde standart elips denklemini elde ederim. Şimdi ben bu standart elips nasıl bir elips? Hemen biliyorum ki A daha büyük olduğu için B'den yatay elipstir bu. Yatay elips, yani şu formatta bir elips. Peki bunun A'nın 2 olduğunu ve B'nin 1 olduğunu görebiliyorum. Yine C'de ne olacaktır? C'yi bulalım. A'nın karesi eşittir. Madem A büyük, B kare artı C kareden buradan C'nin kök 3 olduğunu bulurum. Şimdi odaklarını bulunuz diyordu. Ben burada şunu yapmak istiyorum. Bakın x üssü o y üssü, yani buna göre olan yeni oluşturduğum bir koordinat sistemi olarak da düşünebilirsiniz. Koordinat sisteminde buradaki elipsin odakları normalde şöyleydi. Bakın f1 eşittir kök 3'e 0, f2 eşittir eksi kök 3'e 0. Yani benim buradaki şu koordinatlara göre buradaki değerlerin x üssü ve y üssü olduğunu unutmamamız gerekiyor. F1 eşittir kök 3'e 0 ve f2 eşittir eksi kök 3'e 0. Yani şunun için geçerli.
Fakat ben soruda verilen, tabi burada x üssü y üssü gibi bir durum yok. Ben tekrar esas gerçek odaklarımı bulmam gerekiyor. Buradan yola çıkarak buradaki öteleme dönüşümünü kullanmıştık. Bunu bu arada hem noktanın ötelemesi olarak da kullanabilirsiniz, hem de eksen ötelemesi olarak da kullanabilirsiniz. X eksi h, y eksi k'dan aslında orijinin 1, 2 noktasına götürülmesi anlamına da geliyor. Ne demek istiyorum? Şu şekilde normalde benim koordinatlarım bu. X, Y. Fakat koordinat sistemini 1'e 2'ye taşıyorum. X1, Y2, yani şu şekilde çizersem. Evet. Şurası x'ti. Şurası y'ydi. Şurası x üssü. Şurası y üssü. Benim yeni merkezimde 1'e 2 noktası. Burada bu elipsi çizdiğim zaman işte şu şekilde bir elips olduğunu göreceğim. Şimdi benim elipsimin odakları, şuradaki odaklar, yani evet kök 3'e 0 buldum ama kök 3 dediğim şey şuradaki ifade aslında. Yani şurada şu uzaklık kök 3. Buranın değeri kök 3. Kök 3 x üssüne göre. Ben şimdi x'e göre bulacağım. Bunun için yapacağım iş şu arkadaşlar. Hemen x'i yazalım. X ne olur buradan? X üssü artı 1 ve y de y üssü artı 2. Demek ki benim buradaki bu x üssü y üssüne olan koordinatlarımdan yine x, y'yi elde edebilirim. Buradan f1 eşittir gerçek odak. Yani bunun gerçek koordinatı şu anda kök 3'e 0 değil bu tabii ki. Nedir? Bakalım. Hemen x üssü artı 1, yani kök 3 artı 1 ve yine y üssü artı 2, yani 2. Diğerine de bakalım. F2 eşittir eksi kök 3 artı 1 ve yine 0 artı 2 şeklinde ben bunların koordinatlarını bulmuş olurum. Evet, mesela şunun koordinatı neymiş? Burayı şuraya bakalım. Demek ki aslında bunun koordinatı arkadaşlar, şu noktanın koordinatı, odağın koordinatı kök 3 artı 1'e 2 noktasıymış. Evet. Bir sonraki sorumuza geçelim. A 10'a 5 noktası teta açısı kadar saat yönünün tersine döndürülürse B 5 10 noktası elde ediliyor. Buna göre tanjant teta değeri kaçtır? Evet, şimdi burada yine hemen dönme dönüşümlerimizi hatırlayalım. Bir kere dönmenin türüne bakalım. Nokta dönmesi. Çünkü nokta döndürülüyor. Onu not olarak yazıyorum bakın buraya. Nokta dönmesi.
Yani bir eksen dönmesinden söz edilmemiş burada. Pekala, nokta dönmesi olduğu için hemen bu arada saat yönünün tersine onu da yazalım. Saat yönünün tersine. Peki bu elimdeki bilgiler ışığında şunu x üssü y üssü dedim. Dönme dönüşümümü yazıyorum. Kosinüs teta, kosinüs teta, eksi sinüs teta, sinüs teta, kosinüs teta. Evet, normalde benim dönüşümüm bu. Şimdi buna göre buradaki hareketten hareket yönü, eksen dönmesi olup olmadığına göre değiştirebilirim. Bu nokta dönmesi saat yönünün tersine. Peki bakalım. Evet, zaten saat yönünün tersine denilmiş ve nokta denilmiş. Doğrudan zaten ben bu dönüşümü kullanacağım. Pekala. Fakat burada 10'a 5 noktasının döndürüldükten sonra 5-10 noktası elde edildiğini söylüyor. Yani şuradaki 5, 10 noktası elde edilmiş, B noktası. Ben bunu şöyle yazarsam B çarpı R teta A. A noktası döndürülüyor teta açısı kadar ve B noktası elde ediliyor. Eşittir. Buradan kosinüs teta eksi sinüs teta, sinüs teta, kosinüs teta şeklinde yazdım. Ve buradan hangi noktayı döndürüyormuşum? 10'a 5 noktasını. Buradan bu matris eşitliğini kullanırsam şöyle bir eşitlik elde ediyorum. 10 çarpı kosinüs teta eksi 5 çarpı sinüs teta, o da eşittir 5. Ve yine şöyle yapalım. Burası da 10 çarpı sinüs teta artı kosinüs teta 5 çarpı kosinüs teta, o da eşittir 10 olduğunu görüyorum. Şimdi bunu 2 ile çarpalım ve sinüs tetaları yok edelim. Bunu 2 ile çarpıp sinüs tetaları yok edersem taraf tarafa topladığım zaman 2, 20, 25 kosinüs teta eşittir 10, 20. Buradan kosinüs teta'nın 4 bölü 5 olduğunu bulurum. Kosinüs teta 5 bölü 5 ise buradan tabii şeyi de bulabilirsiniz yine. Sinüs teta'yı da. Sinüs teta eksi mi artı mı ona göre açıyı çünkü belirleyeceğim. Bunun için de yine aynı şekilde bu iki ifadeyi şöyle yapsaydım. Bunu 2 ile eksi 2 ile çarpıp yapalım isterseniz. Şöyle 10 çarpı kosinüs teta eksi 5 çarpı sinüs teta eşittir 5'ti. 10 çarpı sinüs teta artı 5 çarpı kosinüs teta. Bu kez şu ifadeyi eksi 2 ile çarpalım ve taraf tarafa toplayalım.
Eksi 2 ile çarparsam bu sefer kosinüs tetalar gitti. Ve eksi 25 çarpı sinüs teta, o da eşittir. Eksi 15 kaldığını gördüm. Dolayısıyla buradan sinüs teta'nın da 3 bölü 5 olduğunu buldum. Buna göre tanjant teta değerini soruyor. Tanjant teta değeri de ne olacaktır? 3 bölü 4 olacaktır. Evet. Sinüs teta bölü kosinüs teta'dan bulabiliriz. Şöyle bir sorumuz var. Düzlemde 1, 1 ve A1, 1 ve P3, 4 noktaları veriliyor. AP vektörü A noktasının etrafında saat yönünün tersine 90 derece döndürülürse AN vektörü elde ediliyor. Buna göre N noktasının koordinatlarının toplamı kaçtır? Şimdi bu bir başka nokta etrafında bir başka noktanın döndürülmesi aslında. 1, 1 ve 3, 4 noktaları şöyle çizelim. Şimdi şurası 1, 1 noktası olsun. Şurası A noktası. 3, 4 noktası da şurayı da 3, 4 noktası diyeyim. Evet, şurada P noktası. Şimdi AP vektörü, şu vektör AP vektörü A noktası etrafında saat yönünün tersine, yani şu şekilde 90 derece döndürülüyor. Buradan elde edeceğim noktayı da yazdım. P üssü noktası, şuradaki açı 90 derece. Evet. AN vektörü elde ediliyor. Pardon. Şu vektörümüz N olarak yazılmış zaten. AN vektörü elde ediliyor. Buna göre N noktasının koordinatlarını soruyor. Şimdi arkadaşlar burada tabi dönme noktası A noktası olduğu için hemen şu şekilde yazabilirim. Döndürülen vektör hangi vektör? AP vektörü. AP vektörü R teta, R 90 derece. Bunu 90 derece döndürülüyor ve elde edilen noktayı da yazalım şuraya. AN vektörü. AN vektörünü nasıl elde ediyoruz? AP vektörünü 90 derece döndürdüğümüz zaman elde ediyoruz. Bunu o zaman saat yönünün tersine, nokta dönmesi ve saat yönünün tersine. Bunu tabi geometrik şekilde de geometri kullanarak da yapabilirsiniz ama ben dönme ve öteleme dönüşümleri yardımıyla yapmanızı istiyorum. Şimdi N'nin koordinatlarını A'ya B olsun, AB olsun. Küçük AB ile gösterdim. Dolayısıyla AN'ni sütun vektörü olarak yazarsam AN vektörünü, A'yı da hemen 1, 1 olarak yazalım. A eksi 1'e B eksi 1 şeklinde olacaktır. Dönme dönüşümümüzü yazalım. Kosinüs 90 derece, eksi sinüs 90 derece. Çünkü nereden? Saat yönünün tersine ve nokta dönmesi. Sinüs 90 derece, Ve kosinüs 90 derece şeklinde yazdım. Hangi noktayı döndürüyorum? Vektör ya da AP. Şuradaki AP vektörü P'de 3, 4 verilmiş. Dolayısıyla bu döndürülen vektörü yazarsam buraya 2'ye 3 vektörünü döndürüyorum. Şimdi artık bundan sonrası geri kalan değerleri yerlerine yazmak. B eksi 1, kosinüs 90 0, eksi 1, 1, 0 yazdım. 2'ye 3. Buradan eşitlersem A eksi 1'in ne olduğunu görüyorum. İlk şeyden eksi 3 olduğunu, B eksi 1'in de 2 olduğunu görüyorum. O halde demek ki A noktası, yani A değeri eksi 2'ymiş ve B değeri de 1'miş. Bu noktanın koordinatları demek ki neymiş? Eksi 2'ye 1 noktasıymış arkadaşlar. Evet. Şöyle vektör gibi yapalım nokta. Diğer sorumuza geçelim. X, O, Y dik koordinat sistemi dönüşümü altında ötelenerek bir x üssü O, y üssü koordinat sistemi elde ediliyor. <clears throat> X, O, Y dik koordinat sisteminde denklemi x kare artı y kare eksi 2x eksi 2 eksi 1 olan eğrinin x, O, Y üssü koordinat sistemindeki denklemi nedir diye bir soru. Şimdi zaten öteleme dönüşümü verilmiş. Ne verilmiş? X üssü eşittir x eksi 1 ve y üssü eşittir y eksi 1. Peki ötelenmesi gereken denklemimizi yazalım. X kare artı y kare eksi 2x eksi 2y eksi 1 eşittir 0. Getiriyorum. Burada x değerli yerine x üssü artı 1 karesi artı y kare yerine y üssü artı 1 karesi eksi 2 çarpı x üssü artı 1 eksi 2 çarpı y üssü artı 1 yazdım ve bunu bu şekilde şimdi düzenleyeceğiz. Bunu düzenlersek x üssünün karesi artı 2 çarpı x üssü artı 1 artı y üssünün karesi artı 2 çarpı y üssü artı 1 şeklinde. Buradan 2 eksi 2x üssü eksi 2 eksi 2y üssü eksi 2 eşittir 0 yazdım. Düzenlersem x üssünün karesi artı y üssünün karesi, bu arada 2x üssü ile eksi 2x üssü gitti. 2y üssü ile eksi 2y üssü gitti. Artı 1 eksi 4 buradan eşittir 3 şeklinde elde ederiz arkadaşlar. Bu demek ki bunu bu ötelemeyle ne yapıyoruz? Bir merkezil çember haline getirebiliyoruz.
Pekala, devam edelim. Y eşittir 2x eksi 1 doğrusu 45 derece döndürülürse denklemi ne olur? Şimdi döndürülen bir doğru, yani nokta döndürülmesi. Doğru demek noktalardan oluşuyor. Nokta dönmesi söz konusu. Peki nereye? Yön belirtilmemiş. Saat yönünün tersine. Saat yönünün tersine. Pekala, o zaman yapacağım iş dönme dönüşümümü yazmak. X üssü y üssü. Artık birazcık daha pratik oluyorum. Kosinüs, eksi sinüs, sinüs, kosinüs yazdım ve x, y yazdım. Bana gereken x ve y değerleri. Dolayısıyla bakın bu zaten nokta dönmesi ve saat yönünün tersine gösteriyor. Ben bunu başa aldığım zaman x, y'yi eşittir. Ne olacak? Şu matrisin tersi ile çarpmamız gerekiyor bu taraftan. Dolayısıyla kosinüs, sinüs, eksi sinüs, kosinüs oldu. Çünkü bu matrisin tersinin de sadece şuradaki üstteki eksinin alttaki sinüsün önüne geçtiğini görüyorum. X üssü, y üssü şeklinde yazdım. Bunu da düzenlersem 45 derece olduğu için şu şekilde yazabilirim. X, y eşittir kök 2 bölü 2, kök 2 bölü 2, 1, 1, eksi 1, 1, x üssü, y üssü şeklinde yazdım. Buradan devam edelim. X eşittir kök 2 bölü 2 parantezinde x üssü artı y üssü ve y de kök 2 bölü 2 parantezinde eksi x üssü artı y üssü olacaktır. Evet, şimdi x ve y'yi yazdım. Artık denklemimi alıyorum şurada. Y eşittir 2x eksi 1. Şimdi burada yerine yazacağım. Y dediğim nedir? Kök 2 bölü 2 y üssü eksi x üssü. O da eşittir 2 çarpı kök 2 bölü 2 x üssü artı y üssü ve en sonunda şurada bir eksi 1 var. Onu da yazdım. Her tarafı 2 ile çarpalım. Kök 2 hatta kök yok 2 ile çarpalım. Kök 2 y üssü eksi kök 2 x üssü. Buradan da 2 kök 2 x üssü artı 2 kök 2 y üssü eksi 2 2 ile çarptığım için. Bunu düzenlersem 2 kök 2'yi öbür tarafa geçirdiğim zaman eksi 3 kök 2 x üssü kök 2 y üssüyü bu tarafa geçirelim. 2'yi de öbür tarafa geçirelim. Burası 2 oldu. Buradan da sadece 2 kök 2 idi. Kök 2 y üssü kaldı. Denklemi bu şekilde. Eğimini sorsaydı mesela buradan y üssü eşittir. Y üssü eşittir. Eksi 3 kök 2 bölü kök 2 x üssü artı 2 bölü kök 2 şeklinde bulurduk. Kök 2'lerde de giderdik ve bunun döndürüldükten sonraki eğiminin ne olduğunu görüyorum mesela. Eksi 3 olduğunu görüyorum. Evet, zaten bize denklemi sormuştu.
Evet, devam edelim. Evet, sorumuz şöyle. Düzlemde bir öteleme fonksiyonu ve bir O noktası orijin etrafında saat yönünün tersine bir dönme dönüşümü, dönme fonksiyonu verilmiş. Buna göre bir noktanın F eşittir T bileşke C dönüşümü altındaki görüntüsünü soruyor. Şimdi şunu soruyor benden. Yani FA nedir? Aslında FA dediğimiz şey şu. FA T bileşke C A demek. Bu da önce şunu bulmam lazım. T C A'yı bir bulalım. Yani ben önce şuradaki C A'yı, yani döndürmeyi işlemini bir yapalım. Peki döndürme ne diyor? O noktası etrafında saat yönünün tersine 45 derecelik bir dönme. Yine nokta dönmesi ve saat yönünün tersine. Bunu yazacak olursam şurada x üssü, y üssü, benim dönme dönüşümüm bu zaten. C dönüşümünü böyle yazabilirim. Şöyle yazalım. Cx, birazcık daha şuraya yapalım. C, X, Y ki x üssü y üssü, o da şu şekilde kosinüs teta eksi sinüs teta, sinüs teta, kosinüs teta ve dönen noktamız. Dönme dönüşümü bu şekilde. Şimdi ben önce bunu kullanacağım. Zaten hangi noktayı döndüreceğim belirlenmiş. O halde isterseniz şunu bir yazalım. Kosinüs 45 kök 2 bölü 2 veya şöyle de yazabilirim. Kök 2 bölü 2'yi en başa yazıp 1, eksi 1, 1, 1 şeklinde yazdım. Gördüğünüz gibi saat yönünün tersi olduğu için herhangi bir değişiklik de yapmadım. Direkt dönme dönüşümümü uyguluyorum. Burada diğer kök 2'ye eksi kök 2 noktasını da yazdım. Şimdi bunu yazarsam bunu tabi düzenleyebilirsiniz. İsterseniz kök 2 bölü 2 ile şuradaki matrisi çarpalım önce. 1, eksi 1, 1, 1 çarparsam kök 2 bölü 2 buradan ne gelecek? 1 gelecek. Buradan ise eksi 1 gelecek. Dolayısıyla buradan 1 çarpı 1 eksi 1 çarpı eksi 1 2 oldu. 1 çarpı 1 0 oldu. Yani ben şuradaki CA noktasının ne olduğunu buldum. 2'ye 0. Şimdi devam ediyorum burada. Devam ediyorum. Demek ki artık T 2'ye 0 noktasını bulmam lazım. T dönüşümü zaten doğrudan verilmiş. Neymiş o? X artı 3. O halde 2 artı 3 ve 0 eksi 2 olduğundan buradan 5'e eksi 2 olarak bulunur. Evet, çok benzer bir soru, daha önceki sorulara benzer bir doğrunun döndürülmesi saat yönünün tersine yine pi bölü 4 kadar oldukça kolay geçiyorum.